Meydanı boş bıraktık. Sustuk, korktuk sanmayın. Hepinizin geçmişinde izimiz var. Bir süreliğine reklamlardayız. Biz istediğimiz zaman yine vizyona çıkarız kardeş. Adanalıyız. Kralına eyvallahımız yoktur ha.
Anahtarı ver. Kanka anahtarı ver.
Arkasından koştum, almadı, şimdi taksici söveceğim.
Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece amına.
Kardeşim bir dur da bir dur kardeş, sen de bassana ökkeş şoför bas ananı s- Taksi çek sağa hop taksici aslan kardeşim.
Efendim.
Eee, uykum geldi de kusura bakma.
Reis e, taksi boş mu ya?
Dolu.
Gel.
Dolu mu? Tamam sen devam et.
Gelme dolu mu? Karar verin amına koyayım. Zar mı atıyorsun?
Boşalmasını bekliyorsun.
<laughs> Zar mı?
Gel gel.
Zarla karar veriyorsun. Atalım altı çıkarsa biz mi?
Gel benim benim araç daha hızlı gel.
Sen ne diyorsun oğlum? Senin o aracına niye bineyim?
Bu ne diyor sperm?
Aracı iki yüz bassan patlayacak oğlum. Manyak mısın nesin ama?
Benim araç daha hızlı.
Aracını yüz bassan <laughs>
Lan gitsene çöpçü.
Bir liralık mı?
Kafanı koparırım senin.
Bak
He.
oğlum araban iki dolara sefa kındır toplamış.
bak bak. Bak gel gel.
Uza canımızı sıkma hadi.
Yok yok, Ömer Rıdvan beş T L'ye toplamış.
<laughs> beş T L topu kasa toplar gibi araba toplamış.
Oğlum fukara gitsene üç liralık arabanla.
Oğlum gitsene. Siktir git valla Suud'una gitsen amına. Burada ne işin var? Grove görse sik görse pandik <laughs> pandik manyağı yapacaklar tek görse.
Bunlar bizi sikecek.
Taksici sağa çek bakayım.
Taksi sağa çek.
<laughs>
Ee, taksi.
Evet.
Ee, benzin çok pahalı oldu da bizi bir yere bırakabilir misin?
Taksi daha pahalı amına. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Five Live'da bildiğiniz üzere oynuyorum ve düzenli olarak Five Live videoları da atıyorum kanala. Güzel komik anlar cidden çıkıyor çünkü sunucuda silahtır, odur budur birçok şeyi kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde arkadaşlar para da alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi promo kodum Raconsal, Raconsal kodunu kullanıp arkadaşlar direkt on beş bin doların sahibi olabiliyorsunuz ve on dört günlük gümüş V I P pakette elde edebiliyorsunuz. Orta taraftan Türkiye seçiyorsunuz. Aşağı tarafa iniyoruz yavaş bir şekilde. Burada G T A beşiniz yoksa G T A beş alın. Eğer orijinal G T A'nız varsa Steam veya Epic Games'ten G T A aldıysanız arkadaşlar direkt launcher'ı indirip oyuna giriş yapabilirsiniz.
Tamam, taksi çağırmanız gerekiyor. Çağırdığında çağıracaksınız.
Ha, taksi mi? Taksi!
Taksi! Ya üç lira para kazanacaksın zaten, ne uğraşıyorsun ya?
Evet.
<laughs>
Mecbur böyle yapacağım bir şey yok.
Evet, tamam.
Abicim iki dolar para kazanacaksın.
Abi atletle geziyorum millet.
Hadi at gideceğim yere de sevaba gir. Bekle.
Atletle geziyorum millete fakir diyorum.
E ne anlatıyorsun oğlum?
Ya sus lan.
Vallahi canımı sıkma benim. Patlıcan burunlu. <laughs>
Oğlum siper misin lan?
Patlıcan burunlu. Devam et, canımı sıkma.
Bir dakika, sen engelli falan mısın?
Seni var ya döve döve patlıcan ezmesi yaparım.
Kalbin sakat olmasın.
Devam et.
Canımı sıkma benim burada.
Sen
Devam et.
Kanka roketi çekip
oğlum ne diyorsun siper?
Devam et.
patlatsana şunu. Benim canımı sıktı.
Devam et.
<laughs> Canımı sıktı, roketi al patlat.
Bir bana baksana, bak bak aç şu camı. Al ağzına. Kanka bu ne bulaştı bize virüs gibi amına.
Bas verdeyiz. <laughs> Seni giyindireceğim oğlum. Yani
Bir kardeşim alırım götürürüm yanımda bir mağazaya. Üstüne başına giydiririm. Ne bileyim cebine koyarım.
gel vay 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 vay.
Kardeş şöyle bir eşortman takımı yok mu ya? Namusumuz orijin. Güzel bir eşortman takımı. Vallahi giderdi bize ha. Böyle harbi orijin gözüker. Ha böyle baba ver Adidas bize ya. Benziyor Adidas az çok. Ha şöyle namusuma harbi diyorum torbacı olduk. Sen de pezevenk olmuşsun kardeşim.
Kanka sende değişen bir
Kanka pezevenk olmuşsun.
Bir delikanlıya yakışmaz. Yakaladığım yerde tokatla dövmek isteyeceğim insan profilidir.
şey. <laughs> Değil mi? Pezevenk gömleği.
Harbi getir karıyı alayım.
Tam böyle adamlar tek atıyor, biz pır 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 pır. Biz vuramıyoruz.
Ne yapıyoruz biz, nasıl yapıyoruz?
Pır pır. Bir canım vardı zaten.
Tamam vurma vurma dur. Kanka sopalak mı? Kalın böyle yapalım. Yolda gördüğümüz ilk kişiyi dövelim. Pompalayayım mı? <laughs> Pompalayayım kanka.
Al, al yakına gidelim. Çav çav pompalıya.
Ananı sikerim.
Öldüm.
<laughs> Yanlışlıkla. Yanlışlıkla vuruyorum.
Bir yumruk. Realde de böyle bir arabamız olacak mı kardeş?
De nasipse be kardeşim. Şey olsun, Peugeot iki yüz altımız olsun yeter.
Ama böyle bir araba da yakışırdı ha bize.
Sana yakışmaz yani. Senin göte kanka Allah korusun.
Of kanka senin o göte yakıştı.
bir, iki, üç.
İki.
Eyle ele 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 zalime.
Le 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 zalimi.
Sık havaya.
Birbirimizi öldüreceğiz kat.
Kanka şey gibi oldu, Emrullah Sürmeli Maganda <laughs> diye A T V haberi atılmıştı amına, pompalıyla sıkıyordu düğün konvoyunda.
Düğün konvoyu durdu, araçtan bir maganda indi. Pompalı tüfekle dehşet saçtı.
Kaç e, yaşındasınız doktor bey?
On beş.
Ay yerim amullu. Bu ne abi, biri de twerk yapıyor, özürlü mü? Ayağımı s- Selamun aleyküm. Buralarda şey gördüm ya. Hüso'yu gördüm, Hüso'yu.
Ne?
Yatırıp sikeceğim şimdi pompalı. Hüso'yu gördüm, Hüso'yu yatırıp sikeceğim, pompalayacağım, canım sıkıldı.
Kim o?
Sabahtan beri saklambaç <laughs> oynuyoruz pompalıyla. Gördüğümüz yer...
Arıyoruz, bulursak pompalayacağız.
Nereye saklanmış olabilir vatandaş?
Bilmiyorum kardeşim benim de, gördüğümüz yerde yani pompalı aldık. Gerçek pompalı. Kim kimi ilk görürse vuracak. Öyle bir oyun oynuyoruz.
Allah Allah. Ben görürsem şey yapayım size. Bekleyin istiyorsanız, durun burada bir.
Tamamdır kardeşim benim. Allah'a emanet ol. Dikkat et kendine. Sıkma. Geliyor, geliyor, geliyor.
Bak geliyorum ha.
Arabayla bizi öldürecek. Nereden çıkıyor? Onu yapamazsın ama. Bir dakika. Kardeşim sen ne yapıyorsun oğlum? Sen manyak mısın? Arabayla çıkabiliyor musun cidden böyle?
Çıkabiliyorum.
Yarrak çıkabiliyor. Oha!
Çıkamıyorum amcık.
Ne yapıyor?
Çıkamıyor amcık diyor.
Gel kanka dışarı gidip pompalıyoruz bunu, gel.
Kanka bunu öldüreceğiz. Bunun başka yolu yok. Bu her şeyi öğrendi artık. <laughs> Elimizde silah olduğunu gördüm. Vursan arabasını geri at oraya. Çıkmaya çalışıyor. İki basan arabası. Vur kanka vur.
Çıktım. Amına koydum, nereye geliyor?
Dur bir dahakine çıksın.
Kaldı adam.
<laughs>
Kaldı.
Gel gel gel, sen icraat yapacağız, gel gel.
Ne yapacağız?
İcraat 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 gel gel.
Ne yapacağız işte?
Lan gel gel.
Ne yapacağız ya?
Gel bir ananı köşede ananı öldüreyim gel gel.
Gel anası kurban gel gel. Oy, oy.
Ne yap? Ha, gel icraat.
Aracın amına koydunuz ya.
Kanka şu köşeye çekiyoruz, bir anda iniyoruz, pompalıyoruz, tamam mı?
<laughs> Lan şey plan yapak beyler. Ee, dur dur. A- adam da gelsin. Lan bir git yanına. Lan diyoruz ki üç kişi market soyalım, ne diyorsun?
Duvara yapış.
üç kişi market. üç kişi market.
Tamam gel soyalım.
Soyalım da şey burada polisler ihbar gidiyor mu?
Gitmez.
Bekleyin ben silahçıdan mermi alıp geliyorum.
Sen şuna silah ver, silah ver.
Bekleyin. Tabanca vereyim al. Ve al şey vereyim.
Tanışacak bir.
Al. Al sana silah. Al. Al sana silah. <laughs> Al sana. Mermi kullanırsın öbür dünyada.
Lazım olur.
Lazım olur. Cehenneme gideceğiz <laughs> zaman niye fırlatırsın? Sen ne yapıyorsun lan?
Yardım etsenize, araba kaldı amına.
Hangi araba kaldı?
Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun lan?
Deminden ballaslı arkadaşınız laf ederken iyiydi lan. Eh? Bir daha bu mahallede uyuşturucu satmayacağınız diyorum oğlum.
Oğlum uyuşturucu kim satarsa amına koyayım.
Ha?
Bu araba ne? Niye böyle uzun la, büyük?
Sensör değil.
Bir dakika şoför, sen sesin çok tanıdık geliyor lan.
Sizin de tanıdık geliyor.
Dur al şu kartı be. <laughs> Al kartı al. Yavaş. Hoş geldin.
Aramıza hoş geldin Leş.
Çocuk. Bana niye sıkıyorsun orospu çocuğa?
Çocuğa ne dedim biliyor musun? Sen de hoş geldin ben dedim. Aramıza hoş geldin Leş.
Lan, lan çözsene. Lan. Lan süper. Öleceğim. Öl Lan peşinden koşturuyorsun beni. Öleceğim, öleceğim.
Aa.
Amına koyduğumun yerinde herkes süper. Oğlum ne bu? üç yaşında mı oldunuz polis?
Kesin.
Ne oluyor ya? Aa.
Araç gözükmüyor. Çözsene beni geri zekalı. Lan dön, ne diyorsun?
Aa kolum.
Yok yok bindirem.
Amına koyayım on tane polis bir sike doğru tamam. Lan dön, ne diyorsun? Yeni doğmuş polis olmuş, sikerim o
Ya kes sen de bir sesini.
Aa.
Aslan kardeşim benim, bekle biz de tahliye olacağız. Seni bile bırakan devletin tamına koy.
Seni bile saldırı hasabiyle cezaevinin amına koyayım.
Okundun bunun mirandakları.
Sen hayırdır oğlum, senin kelime ağzından yetiyor mu Miranda aklını okumaya?
Okunmuyor beyler.
Abi şaka gibi. Ayağı pedala yetişmiyor.
Yürüyemiyorum.
Seni seviyorum ha. Seni seviyorum abiler.
Eyvallah, biz de seni seviyoruz ben burada. Ayıptır ya.
Ee, şefim merhabalar.
Ananı sikeyim.
Kanka bu ne? Polisler seni tutukladı, yanımda biri dans ediyor amına koyayım.
Ya kanka beş bin saniye ne?
Fizik de fena ama bunu yatırır ne güzel.
Bağırma lan. Amına koyduğumun keli, ananı kelini kafanı sikerim bak ha. Orospu çocuğu. Yufka yürekli ananı gö-
Brom gel gel mavili gel.
Brom bas karakola karakola brom. Brom brom karakola brom.
Ay sen onu sikerim. Yufka yürekli ananı gö-
Brom brom brom.
Hani böyle amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim falan.